Merhabalar. İsmim Ersin Katmerlikaya, Özinan Asansör yönetici ortağıyım. Ben firmamızla ilgili biraz bilgi vermek isterim baştan. Biz Özinan Asansör firması 1979 yılında Seyfettin Özinan tarafından Samsun'da kurulmuş olan bir firma. Yaklaşık 2013 yılından beri imalat alanında seri üretime geçmiş durumda. Seri üretimde yaptığımız ürünler ise asansör komponentlerini ve asansör yedek parçalarını imal ediyoruz. Bu arkamda görmüş olduğunuz makina Kobigel projesiyle destekle sağlanmış bir makina. Kobigel projesinde geri ödemeli bir şekilde aldığımız bu makinayı yaklaşık 7-8 yıldır yoğun bir şekilde imalatımızda kullanmaktayız. Arka gene bu tarafta bir plazmamız var. O da gene Kobigel desteğiyle alınmış bir makine. KOSGEB'den sağladığımız desteklerle 2015 yılında seri imalata başladık. Ve o dönemde 2013-2014 yıllarında 18-19 tane olan personel sayımız şu anda 50'nin üzerine çıkmış durumda. Ve makinalaşarak bu süreçte ihracata yönelmiş durumdayız. Geçen yılki hani ihracat rakamını bir veri olarak paylaşacak olursam 1,5 milyon dolarlık bir ihracat hedefine Samsun'da bir asansör firması olarak ulaşmanın gururunu yaşıyoruz. Bu seneki hedefimiz ise inşallah 3 milyon dolarlık bir ihracat hedefliyoruz. KOSGEB'in mikro ve küçük işletmelere sağlamış olduğu personel istihdam desteğiyle ilgili 5 personel için başvurumuzu yaptık ve çok kısa sürede sonuç aldık. Şu anda desteğin %50'lik kısmı hesabımıza yattı. Bu anlamda da KOSGEB'e teşekkürlerimizi, kurumumuza teşekkürlerimizi iletiyorum.